Karadeniz Fındık ve Mamulleri İhracatçıları Birliği tarafından üyelerine gönderilen ve fındık sektörünün ilgili paydaşlarına da duyurulması istenen genelgede içinde bulunulan iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonu ile ilgili olarak iki bin on yedi ürünü fındık ticaretinde önemli seviyede kalite sorunu yaşandığına dikkat çekildi. Genelgede Fındık ve Mamulleri Sektör Kurulu tarafından alınan kararlarla ilgili olarak şu açıklamalar yapıldı. Üreticilerden manavlara, manavlardan kırım fabrikalarına sevk edilen kabuklu fındık partileriyle kırım fabrikalarından sanayici ihracatçılara teslim edilen iç fındık partilerinin bir kısmında oranları yüzde beş ile yüzde kırk arasında değişen koyu renkli fındıklar tespit edilmektedir. Koyu renkli fındıklar üzerinde yapılan analizler sonucunda küf çürük oranlarının yüzde dört ile yüzde on beş arasında değiştiği, serbest yağ asitliği, peroksit ve aflatoksin oranlarının ise normallerin çok üzerine çıktığı görülmektedir. Tüm bu olumsuzlukların sonucu olarak kırım fabrikaları ve sanayici ihracatçılarda ihraç edilebilir niteliklere haiz ürün elde edilmesi bağlamında üretim kapasitelerinin yüzde yirmilere düştüğü, zira ham madde olarak kullanılması planlanan bu fındıkların çok önemli bir kısmının çürüğe ayrılmak zorunda kalınmaktadır. Genelgede de bu şartlarda yapılan ticaretin her aşamasında zarar yaşanmasının neredeyse sıradan hale geldiği hatırlatılarak, tabii olarak bu durum ülkemiz ihracatına, ihracatçısına ve en önemli Türk fındığı imajına zarar verdiği gibi yarattığı haksız rekabet ve doğurabileceği fiyat hareketleri açısından da piyasalarda istenmeyen gelişmelere de neden olmaktadır. Piyasada yüz bin ton kabuklunun üzerinde iki bin on beş ve iki bin on altı ürünü fındık olduğu da göz önünde bulundurulursa, kabuklu ve iç fındık ticaretinde standartların dışına çıkılmaması, kabuklu fındık alımlarından başlayarak farklı yıl ürünlerinin birbirine karışmaması için ilgili tüm kesimlerin itinayla dikkat etmesi şarttır denildi.